Ben Birgül Sak, kırk altı yaşındayım, ev hanımıyım, beş çocuk annesiyim. Katılım evine gittik. Benim memleketteki evim yanınca vazgeçtik. Gittik, Salih Bey çok kibarca bize hayır vazgeçmeyin, bence siz devam edin dediler. Ve ilk ayda kurada çıktık. Ve o bize büyük bir sürpriz oldu. Hatta sevinçten böyle bağırıyoruz, çağırıyoruz, bir keyiflendik. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Ben oraya girer girmez, o kapıdan girer girmez kendimi böyle kardeşlerimin yanında hissettim. Biz bu ödemeleri nasıl yapacağız acaba, bu yükselince ne yapacağız? Bu yılın parasıyla geçen yılın parası aynı oluyor mu? Ama o para hep öyle duruyor. Yükselmiyor. O bizim için çok büyük bir avantaj. Hayalim tabii ki burada biraz daha ilerlemek. Şu an araca girdik katılım evinde. Ödeme kolaylıkları çok. Herkese öneriyorum. Şey, peşinatı olmayan da hiç üzülmesin. Yeter ki bu projeye girmek istesin. Hiç kimse çekinmesin o konuda. Çünkü onların samimiyeti bize yeter. Sanki kırk yıldır biz kardeşiz gibi. Yani öyle bir aile.